Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 6 gün kaldı ve hemen sizinle bir dile yapay zekadan ne dilersen yapacağız. Siz söyleyeceksiniz, ben video üreteceğim yapay zekayla. Shorts'u açıyorum hemen. Yayındakiler fikir versin bana. Birlikte yapay zekayla nasıl video üretebiliyoruz bunu göstereyim. Sorularınızı cevaplayayım. Çünkü ay başında otomasyonla ilgilenenlere yönelik sadece bu mesaj. Fiyat, indirim bitiyor. Hala fiyat çok uygun da Türkiye koşullarına uyarlanmış hali Amerika'da aynı hizmete, yani Türk olmak çok şanslı bu durumda, aynı hizmete 4500 ila 7000 dolar arası para istiyorlar arkadaşlar. Şimdi var mı? Yayında kim var? Hiç İngilizce bilmediğimizi varsayacağım. O yüzden Translator'ı da açıyorum. Söyleyeceğiniz şeyi yazacağım. Kopyalayacağım Translator'dan ve yapay zekaya yapıştıracağız. Üreteceğiz videoyu. Merakla izleyen ama yorum yapmakta çekimser kalan izleyiciler <laughs> videosu yapalım mı? Selam, hoş geldiniz. Sorularınızı bekliyorum. Peki öyle yapalım. Eğlenceli bir başlangıç olsun. Çünkü birinin öncü olması gerekiyor her zaman yayında. O kişi bulunana kadar. Yorum, şöyle yapalım. Yorum yapmakta çekimser kalan halkın hikayesi. Daha genel. Kopyaladım bunu. Shortix'e gitti. Helikopter uçuyor. Bir şeyler oldu burada. O yüzden sabahtan beri kuşları yakalamaya çalışıyorlar. Bunu ChatGPT'ye yazalım. Çünkü ChatGPT bize biliyorsunuz senaryoyu ayrıntılandıracak. Hiç başka bir şey yazmadan sadece bu cümleyi yapıştırdım. Bakalım ne diyecek. Merhaba. Siz henüz bir video konusu bildirmediğiniz için ben <laughs> yorum yapmakta çekimser kalan izleyiciler diye bir konu buldum. Türkçe yazdım Google Translate'e. Çevirdim İngilizceye. Onu kopyaladım. Tek kelime İngilizcemi bilmek gerekmediğini ispatlıyorum şu anda. Çok uzun yazıyor ChatGPT. Bu kadara gerek yok. Kopyala. Yani yapabilirsiniz elbette ama ben şu anda 2 dakikada hemen bir video yapmayı göstereceğim. O yüzden çok uzatmıyorum. Buraya yapıştırıyoruz ChatGPT'den kopyaladığımız şeyi ve işte 1 dakika 9 saniye sürecekmiş. Bakın önceden görüyorsunuz. 1 dakika 9 saniye sürecekmiş. Şu bir cümleyi silelim mi?
Evet, şimdi 59 saniyeye indi. Başlatıyoruz. 59 saniyelik bir video yapacağız. Neden? Çünkü 1 dakikadan kısa olunca short oluyor. Short olunca YouTube videosu daha çok izleniyor. Yani shortların viral olma ihtimali çok daha yüksek ve onlar hem izleyici kazandırıyor hem de takipçi. Sonra uzun videolara çevireceğiz onları ve uzun videolarda daha çok para kazandırıyor. O sırada videomuz yapılırken yaklaşık 2 dakika sürecek. Reklam için değil ama 6 gün sonra indirim bittiği için şunu göstereyim. Pasifgelir.com'da YouTube otomasyonu diye bir içeriğimiz var. Buraya canlı sohbette sorularınızı sorabilirsiniz. Arkadaşlarım sizi aramak için hazır bekliyor. Böyle 3 tane kanalımdan örnek. Bu bir vaat değil. Kazancınız içeriğe bağlı, YouTube'un izleyicilerine bağlı. Dolayısıyla bu bir girişimcilik işi, onu unutmayın. Ama sabırlıysanız, bakın ben Kasım'dan beri her gün düzenli olarak video yüklüyorum. Ve böyle şeyler mümkün. Türkiye'deki banka hesabınıza ödeme yapıyor. Dediğim gibi Amerikalılar aynı hizmeti 4500 ila 7370 dolar arasında satıyorlar. Bizde hala 1 Nisan'a kadar 600 dolar. Buradan bilgi alabilirsiniz ve kayıt olabilirsiniz. Bakalım ne oldu videomuz? Senin videolarını izleyip bilinç kazandım. YouTube'a başladım. Kendi kitabımı yazdım. Para kazanmaya başladım. Sen olmasaydın bunu yapamazdım. Teşekkürler Talha Bey. Sevindim. Bir şey almak zorunda değilsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz elbette. Şimdi %67'si tamamlanmış. 1 dakikalık videoyu yaklaşık 2 dakika içinde çekiyor ve bir sürü kanal. Ne kadar çok kanal o kadar çok gelir ihtimali ve gelirin kendisi artıyor elbette. Bunu aklınızda tutun. Biz de toplu alımlara o yüzden indirim yapıyoruz. Ciddi bir indirim. Pasifgelir.com'da. %88'i tamamlandı. Adım adım hangi aşamada olduğumuzu da gösteriyor. İçeriğin viralliğini analiz etti. Sesi üretti, yapay zeka sesini. YouTube'un videonun başlığını ve açıklamasını da yazdık. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece kopyala yapıştır yapacağız. Seslendirmesini yaptı. Görsel fikirlerini üretti. Görselleri üretti. Aa, bitmiş. Ha yok. MP4'e çeviriyor. Video çıktısını alıyor. %89'u bitti. İşte böyle arkadaşlar, siz izliyorsunuz veya işte bize yaptırıyorsunuz. Kendiniz yapabilirsiniz. Bir yerden başlamak lazım. Biraz önce bir video paylaştım. Her gün artık arada atladığım günler elbette olabilir ama bir iş fikri anlatacağım size. Genelde Amerika'dan iş fikirleri. Sonra da ama onu yapmak zor. Bakın bunu yapın. Yapay zekaya yaptırıyorsunuz. Gösteriyorum gerçek zamanlı olarak şu anda yapay zeka yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Diye her gün Kanallarımdan birinin gelirini göstereceğim, paylaşacağım. Esprili bir ismi var bu serinin. Züğürdün Çenesi. Zengin olmak gibi beklentiniz olmasın. Bu öyle bir şey değil. Ek gelir elde etmek için düzenli yaptığınızda birkaç ay içinde Türkiye şartlarında gelir elde etmek mümkün dolarlar. Senin satın aldığın kanallardan kapanan oldu mu hiç? İki tanesi kapandı ama ben düzinelerce, düzinelerce kanal aldım. Alternatifi almayın kanal, kendiniz video yükleyin. 2-4 belli olmuyor başlangıcı. 2 ila 12 ay arasında bir sürede para kazanması açılabilir kanalda. Bu sefer uzun sürdü ya videonun yapılması. Bir dakikayı geçtik. Hadi Shortix. Yani her şeyin bir alternatifi var. Ya zaman satın alıyorsunuz ya da daha risksiz olduğunu düşünüyorsanız elbette sıfırdan da yapabilirsiniz. Evet, bitti. Sayfayı yenileyelim. Videoyu indireyim. Tam ekran yapayım. Helikopterin kusuruna bakmayın. LAPD suçluların peşinde. Kaydettim. Şimdi bunu ekrana vereceğim. Peki sabırlı olunduğunda bu işte finansal özgürlük mümkün mü? Bu sorulara ben biraz önce cevap verdiğimi hatırlıyorum. Dejavu oldu. Tekrar bazen 5 kere tekrarlamak gerekiyor. Mümkün, onu anlatıyordum. Sabırlıysanız. Evet, sabırlı olunduğunda mümkün.
Is a narrative that unfolds in various dimensions of life, capturing the essence of introspection, anxiety, and the search for belonging. These
Biraz felsefi bir video oldu. Yorum yapmaya çekinen izleyiciler videosu. Tam olarak sizin durumunuz. Konu bekliyorum sizden. Hala konu bekliyorum arkadaşlar. Konu vermediğiniz için ben bir tane böyle video yaptım şu anda size. 3 dakika sürdü. Prometheus'un Zeus'a ihaneti hakkında bir video. Harika. Hemen yapalım. Ekranda görüyor musunuz görsellerin ne kadar güzel olduğunu? Sesi kıstım. Açalım.
articulating thoughts that resonate with their true self. It's about the moment of pause before hitting send, the drafting and redrafting of thoughts, and the ultimate decision to stay silent or to speak out. In social settings, their story takes on a more immediate, palpable form. The hesitation to comment is often accompanied by a rapid assessment of social cues, the calculation of risks versus rewards, and the
Böyleyken böyle. Prometheus'un Zeus'a ihaneti. Harika. İşte bunu bekliyordum. Şimdi Google Translate'e yazdım bile ben o sırada. Yazıp zaten yapılmış var. Kopyaladım. ChatGPT'ye. Başka hiçbir şey demiyorum bile. Zaten bunu Türkçe'de yazabilirsiniz ChatGPT'ye elbette ama İngilizce içerik daha iyi üretiyor. O yüzden <laughs> bakın nedir bu ya demiyor ChatGPT. Ne dersek onunla ilgili video üretiyor.
Başka hemen bir sonraki konuyu yazın siz o sırada arka arkaya seri şekilde bir sürü video üretelim. Bunları yüklüyorsunuz. Amerika'dan yüklediğinizde Amerika'dan izleniyor arkadaşlar. Ben Amerika'da değilim. Nasıl yükleyeceğim? VPS hediye ediyoruz. Paylaşımlı VPS hizmeti. Otomasyon müşterilerimize. Çok uzun oldu ama ben tamamını yaptırayım mı bunun? Kaç dakika olursa olsun. Diyelim ki 2 dakika, 3 dakikalık bir video çıktı. Bölebilirsiniz 1 dakikalık parçalara. Oo, çok uzuyor. Tamam. Bitti. Kesmeyelim. Kopyalayalım tamamını. Shortix'e gidelim yapsın. Taş atıyoruz da kolumuz mu yoruluyor desenize. Şu şablona yapıştır. Kaç dakika olacak? 1 dakika 38 saniye. Çok uzun değil. Tamam. Yap. Hadi bakalım. Var mı başka konu? Aa, dur. Ekranı paylaşmadım. Tamam, yapıştırdım ChatGPT'nin bana verdiği şeyi ve üretmeye başladı. Bundan daha kolay olamaz bir içerik üretimi arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Google Translate'e gittim. Yazdım bana verilen konuyu. Prometheus'un Zeus'a ihaneti. İngilizcesini verdi. Kopyaladım. ChatGPT'ye gittim. Başka hiçbir yorum yapmadan sadece o İngilizce çıktığı yapıştırdım. O bana bunu ayrıntılandırdı. Bir hikayeye çevirdi. Onu kopyaladım. Shortix'e yapıştırdım. %37,5'u bitti bile. Yarıladık neredeyse. Evet, böyle oluyor. İnsanların çoğunluğunun neden fakir olduğu hakkında bir video. Yapay zeka ne der? Merak ettim. Harika Doğukan Bey. İnsanların çoğunluğu neden fakir? İnsanların çoğunluğu. Bugün mentorluk programında işleyeceğiz. O da Türkiye saatiyle 23'te. Kopyala. ChatGPT'ye git. Şimdi buna cevap verecek ChatGPT tabii. Buna hikaye yazmayacak ama sorun değil. ChatGPT yoruldu. Yenile. Solda daha önce yaptığımız şeyleri görüyor musunuz? Siz sormuştunuz pornografi ile ilgili içerik çekebilir mi diye Shortix. Pornografi çekmiyor elbette ama pornografi konusunda bir tarih bilgisi verebiliyor. O zaman o videoyu çekebiliyorsunuz. Başka ülkeler kadın olsaydı nasıl olurdu diye bir video çektik mesela, güzel oldu. Uzun yazacak yazacak şimdi ChatGPT. Son videomuz buydu biraz önce yaptığımız. Yazıyor da yazıyor. Ha, bu da uzun bir video olacak. Sorun değil. Kredilerimizi bolca harcıyoruz. Çünkü güzel videolar çıkıyor. Bunlar izleniyor arkadaşlar. Yani shortlar size çok para kazandırmıyor ama abone kazandırıyor. Viral olma ihtimali çok yüksek. Ve elbette izlenme kazandırıyor. O da demek ki uzun videolar.
Size para kazandıracak. Tamam. Bu bitti mi? %75'i bitmiş. Biz o sırada hemen bir video daha yaptıralım. Yapıştır. 1 dakika 27 saniye sürecekmiş. İnsanların çoğu neden fakir sorusunu ChatGPT bizim için cevapladı. Cevabı okumadım bile. Ben okumayı sevmiyorum, izlemeyi seviyorum mesela. Kitap okumuyorum, filmin gelmesini bekliyorum dediniz. Mental Health Wellness hakkında bir video olabilir mi? Harika. Bugün çok aktifsiniz. Çok sevdim. İngilizce yazdığınız için doğrudan yazıyorum. Mental health, yani zihinsel, zihin sağlığı ve iyiliği. Başka hiçbir şey yazmıyorum bakın. Bana bu konuda bir video içeriği yaz bile demiyorum. Sadece 3 kelime yazdım. ChatGPT direniyor çalışmakta. Çok yoğun herhalde. Yapıştırdım. O sırada diğer videolar ne oldu? Bizim üstte 2 tane video vardı. ChatGPT çalışmaya karar verdi mi? Biz ShortX'e dönelim. Bunların hepsini sizin kanalınız için yapıyoruz. 30 tane yüklüyoruz. Sizle birebir danışmanlık görüşmesi yapıyoruz. Karlı kategori bulmanız için NextWeb uygulaması kullanıyoruz. 840 dolar değerinde. Onu ödemeyin istemiyorsanız. Bir kerelik kullanacaksanız zaten. Bizim danışmanlığımızda ondan faydalanın istiyoruz. ChatGPT yazdıysa bunu da yazmaya başladı. Bunların hepsi gayet ilgilisine faydalı içerikler üretiyor. ChatGPT zaten çoluk çocuğun elinde oyuncak. Niye bu içeriği kimse tüketsin? Çünkü YouTube öyle değil. YouTube algoritması sizin kanalınıza her gün 30 gün boyunca video yüklendiğinde öğreniyor sizin kanalınız neyle ilgili. Tutturamadım. Ve ilgilisine göstermeye başlıyor. İlgilisine. Bu çok önemli. O zaman para kazanmaya başlıyor. Yapıştıralım. Kaç dakika olacak? Söylemedi. 1 dakika 24 saniyelik bir video daha. Zihin sağlığı ve iyiliği istendi. O konuda da 3. videomuzu yapıyoruz. Bitmiş olan var mı diye bakayım. Size bir tane video gösterdim. Bir tane daha hazırlık halinde pişiyor. %96.46. Şu bitiyor birazdan. Yükleriz, izleriz. O sırada ben hemen reklamı sıkıştırayım. Çünkü fiyat artıyor arkadaşlar ay sonunda. Son güne bırakmayın bir de. Son güne herkes bırakıyor. Sonra randevu kalmıyor. 3 hafta, 4 hafta beklemeniz gerekir. Son güne bırakırsanız öyle oluyor. Son gün 20 kişi kaydoluyor mesela YouTube otomasyonuna. Ertesi gün, bir sonraki gün fiyat artacak diye. Bu bir kurs değil. Kursu başlat diyor ama eğitim bunun içinde verdiğimiz şeyler şurada yazıyor. Videolar oluşturuluyor bir taraftan. Zamanı değerlendirmek için gösteriyorum.
Bize yaptırmak. 30 dakikalık birebir Next Wave görüşmesi. Ambulanslar, polisler, helikopterler. Karlı kategori bulmanız için data hediye ediyoruz. 30 tane biraz önce gösterdiğim, hala yaptığım, gösterdiğim video üretme işi biz yapıyoruz. Bunların ikili kombinasyonunu yaparak uzatabilirsiniz. Mutlaka yapın. 30 tane video ile yetinmeyin. 465 tane video olsun kanalımızda. 30 tanesini biz yüklüyoruz. Siz devralmak isterseniz eğitim veriyoruz size 3 saatlik devralıyorsunuz. Kendiniz yapmaya başlıyorsunuz. Bize yaptırmaya devam da edebilirsiniz isterseniz. Bir de Amerika'dan yüklemeye devam edebilin diye paylaşımlı VPS ayrıcalığı hediye ediyoruz size. Evet, hadi ShortX. Bu bitmiş. Prometheus denmişti. İndiriyorum. Ekrana veriyorum. Kendimi susturuyorum. Ambulanslar bitmiyor.
Comment is a narrative.
Bu değil bu demeyin ki, bir dakika. Ha, hala iniyormuş video. Evet, inmiş. 129 MB tuttu arkadaşlar bu Prometheus'un Zeus'a ihanet videosu. Bakalım.
Zeus, a key narrative in Greek mythology, centers around Prometheus's defiance of Zeus's will, ultimately leading to significant consequences for both Prometheus and humanity. This tale is rooted in the conflict between divine authority and the quest for human progress and knowledge. Prometheus, a titan known for his intelligence and foresight, played a crucial role in the battle between the Olympians and Titans, siding with Zeus and the Olympians.
Şu videonun kalitesini görüyor musunuz? Yani 3 dakika sürdü evet ama bunu kendiniz yapsanız kaç saat sürer? Aa, ShortX paralı.
However, his relationship with Zeus soured due to his sympathy towards humanity. Zeus, intending to end Prometheus' state of ignorance and servitude, withheld fire from him.
Paralı ama parasını hak ediyor mu? Ekmek paralı. Yani yiyorsun ama çok besleyici değil ama alıyorsun ekmek.
Prometheus, moved by compassion and desire to uplift humanity,
Çok güzel görünüyor. Bilmiyorum farkında mısınız? Şu videonun hastası olan insanlar var arkadaşlar. Yani bu konularla ilgilenen, her konuyla ilgilenen birileri var sonuçta. O yüzden şu anda dediğim gibi bu hizmeti size biz verelim isterseniz, uzmanından almak isterseniz bize yaptırmak. Çünkü girişimciliğin ilk ayı en zor. İlk ayı. Ondan sonra kolaylaşıyor. Şöyle ekrana verdim. Bu videonun açıklamasında da var. Harika video.
of humanity. Zeus's response to Prometheus's betrayal was severe and punitive. He had Prometheus bound to a rock, where an eagle
Aynı video hala devam ediyor. Farkındasınız değil mi? Bitmedi bakın. Mavi 1.22 dakika. Bunlardan kanalınıza yükleyin. Sabredin. Hemen olmayacak. Kasım'dan beri kanallarıma video yüklüyorum. Ama sabrın sonu selamet. Hayatınızı değiştirebilecek bir girişime adım atmış olabilirsiniz. Papi mi?
Nasıl bitti bu ya? Sonu nasıl bitiyor merak ettim.
But left hope inside once it was closed again. The story of P.
<laughs> Peki. Bunun ilgisini kuramadım. Bir videomuz daha olacaktı ShortX. Bunu da bize verirsen seviniriz. Ekran paylaşımını yapıyorum. Tekrar neydi bizi bekleyen video? Videolarıma tıklıyorum. Niye çoğu insan fakir? İlginç bir konu. Herkesin ilgisini çekebilecek bir konu değil mi? Niye çoğu insan fakir? Yani sırf ben şu anda merak ediyorum. Bu video sizden geldi konu. Bu videoyu ben çektirdim. Ama sonucunu bilmiyorum henüz. Merakla diyorum şimdi izlemek için. Hala iniyor. 139. Bunlar uzun videolar olduğu için şu anda halka açık bir yer. 139 megabayt bitmiş. Veriyorum ekrana.
Poor involves a complex interplay of historical, economic, social, and political factors that vary
Gerçek zamanlı çevireyim mi size? Politik, ekonomik, sosyolojik bir takım durumların sonucunda bazı insanlar fakirdir diye baştan anlatmaya.
can significantly influence poverty levels. Economic policies that favor the wealthy and exacerbate inequality tend to increase the number
Zenginleri gözeten ekonomik politikalar falan diye, sermayeye erişim zorluğu, şirket iş başlatma zorluğu, işte eğitim konusundaki uçurum fakirler için olumsuz sonuçlara yol açıyor. Fakirler fakirleşiyor. Çok yüksek maaş ödeyen işlere girmek zor oluyor falan filan. <laughs> Güzel güzel bir konu oldu.
instability and conflict. Wars, political unrest, and instability can devastate a
Yani öyle bir şey ki kendin video üret, kendin izle. O kadar gerçekten. Eskiden ansiklopedi vardı benim çocukluğumda. Basılı, sabit bir şey. Bir şey oluyor, değişik bir şey oluyor mesela, savaş çıkıyor, terör saldırısı oluyor. Ansiklopedinin ondan haberi yok. Ansiklopedi kendi kendini güncelleyemez. İnternet güncelliyor. Yapay zeka güncellenmiş internetten bilgiyi alıyor. Bir başka yapay zeka onu daha kolay tüketilebilecek bir içerik formatına, videoya çeviriyor. Arkadaşlar yani bilmiyorum ne kadar şanslı olduğumuzun farkında mıyız? Biraz Amerikalılar taking for granted derler. Çok değerini bilmiyoruz gibi geliyor bana. Şimdi bunları silelim. Bir sonraki videomuz Mental Healthness. Mental Health Wellness demiştik değil mi? Ona bakalım ne durumda. Wilt Chamberlain'in NBA maçındaki 100 sayı attığı maç. Peki ona da bakacağız. Onu üretmeye başlayalım bir taraftan çünkü zaman alıyor.
Where he scored points. İngilizce bilmiyorum dedim ama yalan mı söyledim acaba? Aslında biliyormuşum. Söylesin bakalım ChatGPT. Biz onu yapmaya başlayalım. O sırada akıl sağlığıyla ilgili konuya geliriz. Bunu kopyalayalım. O sırada Shortix yapsın. Akıl sağlığı videosunu indireyim o sırada. Çok efektif çalışıyorum. Paralel süreçler. Hiçbir saniyeyi boşa harcamamak için şunu indir. Biz o sırada Wilt Chamberlain'in konusuna bakalım. Güzel bir yayın oluyor. Teşekkürler katkılarınızla. Kopyala. Heh, bu kısa olacak. Tamam. NBA de benim şahsen ilgi alanım. Dün maç vardı. Yapıştır. Kaç dakika olacak? 1 dakika 8 saniye olacakmış. Başla. Evet. O sırada inmiş mi diğer videomuz? Ona bakalım.
Aspect of overall health that encompasses emotional, psychological, and social well-being. It influences how individuals think, feel, and behave, as well as how they handle stress, relate to others, and make choices. Achieving and maintaining mental health wellness is a continuous process, deeply personalized, and can vary significantly
Sizin ilgi alanınız Ömer Hakan Bey, beğendiniz mi? Ne diyorsunuz videoya? Biraz beklettik videoyu oluştururken.
Depression and anxiety, and it can improve mood and cognitive function. Healthy eating, a balanced
Çok güzel illüstrasyonlar yapıyor. Bakın yediğiniz şeyler önemli diyor. Beynin sağlığında ve bir beyin oluşturmuş. O sağlıklı gıdalardan. Beğenmenize sevindim. Shortix alet işler el övünür.
Breathing and relaxation exercises. These can quickly reduce stress levels in the body and promote a sense of calm. Social connections, building strong relationships. Positive social interactions can provide emotional
Evet. NBA A'da %60. Tamam. Soru var mı? O video oluşturulurken ben tekrar araya utanmazca reklam sıkıştırmaktan çekinmiyorum. Çünkü reklam değil, çünkü pek çok kişinin ihtiyacı var bu hizmete. Ve ay başında hep son dakikaya bırakılıyor. Hep aa bilmiyordum fiyat mı arttı? Arkadaşlar buraya girin. Bakın canlı sohbetimiz var satış öncesi. Arkadaşlarım hazır bekliyor. Hatta numara bırakırsanız ararlar sizi. Öyle bir hizmetimiz var. Bir göz atın en azından, bir şey almak zorunda değilsiniz.
Bunları biz yapalım sizin için. Başlangıç zor. Psikolojik bir bariyer var. Niye yapmıyorsunuz sorusunun cevabı atalet. O ataleti bize yaptırarak yenmek mümkün. Altyazı ayarını söyler misin? Girelim Shortix'e söyleyelim. Şablonlarım var benim. O şablonlarda gidiyoruz. İşte font ailesi Open Sans. Büyütelim. İki satır. Karakterler arası, satırlar arası 13 boşluk. Font büyüklüğü 90. Bu bir. Böyle ekran görüntüsünü alın. Benimkiyle aynı yapmak istiyorsanız budur. Tamam mı? Faydalı oldu mu? Bakalım videomuz, NBA videomuz ne durumda? Son olacak bu yayın için 30 dakikaya toparlamaya çalışıyorum. Saat başında çünkü mentorluk yayınımız var. Ne durumda? Hala bitmemiş. Burada görünmüyor NBA videomuzun yapılma süreci. Heh, bitmiş. Oo! Çok güzel bir görüntü çarptı gözüme. İndir. Virality score 90. Neye göre bilmiyorum. Bir algoritması var. Diyor ki viral olma ihtimali 100 üzerinden 90. Öyle bir skorlama yapıyor Shortix. Bütün bunları biz sizin için yapalım istiyorsanız basitgeri.com 97.4 oldu. Bu dosyanın büyüklüğü ekrana vereyim. Ben susayım, video konuşsun. Hala iniyor. Yok, inmiş. Hadi başlat. Başka sorunuz varsa hemen alayım. Birazdan toparlayacağız. İşte.
100-point game is one of the most legendary feats in NBA history. This incredible performance occurred on March 2nd, 1962, when Chamberlain was playing for the Philadelphia Warriors, New York Knicks. The game took place at the Hershey Sports Arena.
1962'deymiş. 1962.
During this game, Chamberlain, known as the Big Dipper, demonstrated his dominance on the basketball court by scoring 100 points, a record that still stands as the highest single-game point total by any
Hala kırılamayan bir rekor mu? Wow.
three attempts, and hit 28 of 32 free throws. Remarkable considering Chamberlain's notoriously poor free throw shooting.
Serbest atışlarda çok kötü normalde ama 32 atışın 28'ini sayıya çevirmiş. Ne gibi bir iş yapmalıyım? Onu anlatıyoruz Muhammed Bey. Biliyor musunuz? Diyorum ki yapay zekaya yaptırın videoları ve ek gelir elde edin.
Ya da ana gelir, bilmiyorum. Durumunuza göre. Bize yaptırmak istiyorsanız da dediğim gibi 1 Nisan'a kadar indirim devam ediyor. Pasifgelir.com bu videonun açıklamasındaki linkte bize yaptırmak için seçenek mevcut. 1 Nisan'a kadar indirimli. Pek çok kanalımdan böyle gelirler elde ediyorum. Bu size bir vaat değil, sabır gerekir. Sabırsızsanız bu iş size göre değil. Ama sonra Türkiye'deki banka hesabınıza böyle ödemeler gelebiliyor. Daha yeni geldiyseniz birazdan tekrarı başlıyor. Başından izleyin lütfen Muhammed Bey. Evet, şimdilik bu kadar. Bilmiyorum, belki 1 Nisan'dan sonra izliyorsunuz siz bu videoyu. Canlı izleyen az sayıdaki insandan biri değilsiniz. O zaman indirim bitti demektir. Pasifgelir.com canlı sohbetimizde arkadaşlar sizi bekliyor. İndirim de sizi bekliyor. Teşekkürler katıldığınız için. Umarım sizin de ufaktan YouTube geliriniz başlar ve önce pasif gelir, sonra sabrederseniz uzun vadede ana gelir haline gelebilir. Size bağlı. Bize yaptırmak isterseniz pasifgelir.com'da bekliyoruz. 1 Nisan'a kadar indirimli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.